Teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Gökhan Günaydın'a ait. Sayın Günaydın, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Evet, bugün dört Kasım iki bin yirmi beş. Yani A K P'nin iktidara gelmesinin yirmi üçüncü yıl dönümü. Biraz sonra eminim A K P Grup Başkan Vekilleri bu yirmi üç yılı böbürlenerek anlatacaklardır. Benim bir şey söylememe gerek yok. Memleketi getirdiğiniz durumu Maliye Bakanınız açıklıyor. Diyor ki Mehmet Şimşek, epeydir biz bütçe açığı, fazla bütçe açığı veriyoruz ve hatta diyor faiz dışı açık veriyoruz diyor. Peki nedir faiz dışı açık? Yani borcunuzun ana parasını ödemek için dışarıdan borç aldığınız gibi faizi ödemek için de dışarıdan borç alıyorsunuz. Ama Mehmet Şimşek bir müjde veriyor. Diyor ki çok yakın bir zamanda faiz dışı fazla vermeye başlayacağız. Faizi yavaş yavaş milli gelire oranla azaltmaya başlayacağız. Peki neymiş? iki bin yirmi altıda azami yüksekliğe çıkacak, yüzde üç buçuk olacak. Sonra diyor program hedeflerimiz doğrultusunda yüzde üç nokta üçe düşüreceğiz. Yani Mehmet Şimşek sıfır nokta iki puan milli gelire oranını düşürecekmiş faizin, bununla övünüyor. Peki iki bin yirmi altı bütçesinde ne kadar faiz ödüyorsunuz? iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar T L faiz ödüyorsunuz. Milyonlarca çiftçiye, tarıma ödediğiniz toplam bütçe ne kadar? yüz altmış sekiz milyar lira. Yani siz tarıma, çiftçiye, köylüye, memleketin üretim gücüne ödeyeceğiniz paranın on altı buçuk katını faize ödüyorsunuz. yirmi üç yıl sonra övüneceğiniz nokta olsa olsa bu olabilir. Peki kim Mehmet Şimşek? Tayyip Erdoğan kendi eliyle memleketi soktuğu krizden kurtarmak için dolandırıcılıkla suçladığı Mehmet Şimşek'i Haziran iki bin yirmi üçte davet etmişti. Peki bakalım, bırakın yirmi üç yılı falan, bırakın. Şu son üç yıla bakalım. Haziran iki bin yirmi üçten bu yana ne değişmiş? Yıllık enflasyon yüzde otuz sekizden yüzde otuz üçe inmiş. Yani beş puan gerilemiş. Neye rağmen? Bunca yoksulluğa, ücretliye yaptığınız zulüme, emeklinin açlığa mahkum edilmesine, sıcak paraya yüzde yirmi dolar faizi vermenize, Venezuela, Güney Sudan, İran ve Burundi'den sonra dünyanın en yüksek enflasyonuna sahip olmanıza, Salınan yüksek vergilere, yok edilen tarıma ve Mısır'a kaçan tekstile, Fas'a kaçan otomotiv sanayine, milyonlarca yeni işsize karşın enflasyonunuzu beş puan düşürebilmişsiniz. yirmi dokuz ayın toplam enflasyonu ne kadar? Yüzde yüz altmış üç. Peki bu zaman dilimi içerisinde en düşük emekli aylığı nereye çıkmış? yedi bin beş yüz liradan on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya. Ne kadar artmış? Yüzde yüz yirmi beş artmış. Bunu enflasyondan arındırırsan ne oluyor? Aldığı aylık yüzde on beş gerilemiş. Asgari ücret on bir bin liradan yirmi iki bin liraya çıkmış. Yüzde doksan üç artmış. Enflasyondan arındırırsanız yüzde yirmi gerilemiş. İşte insanları getirdiğiniz tablo budur. otuz milyon insan sayenizde açlık sınırının altında yaşamaktadır. Politika faizini yüzde sekiz buçuktan yüzde otuz dokuz buçuğa çıkarttınız. Yani otuz bir puan politika faizi arttı. Dolar kuru yirmi liraydı, şimdi kırk iki lira. Yalnızca üç yıllık başarınızdan, yirmi dokuz aylık başarınızdan bahsediyorum. Dolayısıyla bütün bu tablonun getirdiği sonuç nedir? İnsanlarımıza getirdiği yıkım nedir? Ek motorlu taşıtlar vergisi aldınız mı? Aldınız. K D V'yi artırdınız mı? Artırdınız. Ö T V arttı mı? O da arttı. Dışarıdan vatandaşın getirdiği telefona altı bin lira olan vergiyi yirmi bin liraya çıkarttınız mı? Çıkarttınız. Pasaport harcını arttırdınız mı? Genel sağlık sigortası yükünü, sosyal sigortalar prim yükünü arttırdınız mı? Elektriğe, doğalgaza, trafik cezalarına zam yaptınız mı? Yaptınız. Peki bunca topladığınız vergi nereye gitti? Bunca topladığınız vergi bir yolsuzluklara gitti, iki faize gitti. İşte mesele bu kadar açık. Bakın rakam veriyorum, rakam.
Sayın, Sayın Günaydın, lütfen tamamlayın.
Rakam veriyorum, rakam. Bunlar yoruma kapalı. Konkordato iki bin yirmi üçte bin beş yüz on altı idi. iki bin yirmi dörtte üç bin dört yüz doksan yediye çıktı. Bu yılın ilk dokuz ayında dört bin dört yüz kırk ikiye çıktı beyler. Bu turuncu koltuklarda oturarak hayat okunmuyor. Takipteki batık krediler Haziran iki bin yirmi üçte yüz altmış sekiz milyar liraydı. Bugün beş yüz on dokuz milyar liraya çıktı beyler. Biraz dışarıya çıkın, azıcık pazara çıkın. İcradaki dosya sayısı iki bin yirmi üçte yirmi bir nokta sekiz milyondu. Bugün yirmi beş milyona çıktı. Ayda dokuz yüz bin icra dosyası geliyor beyler. Biraz sokağa çıkın da vatandaşın haline bir bakın. Tabii şunu söyleyeyim. Bütün bunlarla vatandaşın rızasını kazanamayınca geriye bir ceberrut iktidar uygulaması kalıyor. Selahattin Demirtaş, arkadaşlar
Sayın Günaydın, lütfen tamamlayın.
Bugüne kadar üç kere AİHM karar verdi. yirmi Kasım iki bin on sekiz, yirmi iki Aralık iki bin yirmi, sekiz Temmuz iki bin yirmi beş. Ya hiç utanmadan kararın kesinleşmesine bir gün kala kararı büyük daireye götürdünüz AİHM'de. AİHM'de büyük daireden dönen var mı kardeşim? Büyük dairede işte size söyledi. Artık Türkiye'yi bu ayıptan kurtarın. Kent uzlaşısı davasında daha dün Ahmet Özer ve arkadaşlarına on beş yıl ceza istediniz. Bir taraftan o gidecek İmralı'ya, bu gele-, gelecek İmralı'dan sonra batıdaki Kürtleri belediye meclis üyesi yapmışız diye on beş yıl cezalandırma talep ediyorsunuz. Ben söyleyeyim size, biriyle başa çıkamadınız mı uygulamanız açıktır. Önce yolsuz dersiniz, sonra terörist dersiniz, sonra casus dersiniz. Siz bu memleketin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a bile terörist ve casus.
Sayın Günaydın, son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Ben size söyleyeyim. Hüseyin Gün'le sekiz Şubat iki bin on tarihinde Lordlar Kamarası'nda ne yaptınız bir bakın. iki bin on dört yılında emniyette Hüseyin Gün'den ne briefingi aldınız bir bakın. Ayrıca İngiliz casusluğuyla suçladığınız insanları tutuklarken pazar günü, pazartesi günü İngiltere Başbakanı'yla neler konuştunuz bunu da bir açıklayın. Ben söyleyeyim size, memleket artık bıktı kardeşim. Son yapılan araştırma en tazesi, casusluk gibi akla aykırı iddianıza inanan insanların oranının yalnızca yüzde yirmide kaldığını, yüzde sekseninin hadi oradan kardeşim, hadi oradan dediğini gösteriyor. Biz de size söyleyelim, sandık gelecek, hep beraber size hadi oradan diyeceğiz.
Sayın Günaydın, teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi Çankırı Milletvekili.